Pratikte onların kardeşliklerini duyup yaşamaları zemini hazırlanmalı, atmosferi hazırlanmalı. Ben ona inanıyorum ki Doğu ve Güneydoğu'daki arkadaşlar, İç Anadolu ve Batı Anadolu'daki arkadaşlarıyla, kardeşleriyle görüştükleri zaman aralarında ciddi hiçbir problemin olmadığını görecekler. Türkiye'de çok yer gezenlerden birisiyim. Sizin belki bazılarınız henüz beşikte ağlıyordunuz, belki bezleriniz içinde depinip annenizi eziyet ediyordunuz. Ben Urfa'da da, Diyarbakır'da da, daha Güneydoğu'da değişik yerlerde konferans verdim ve dolaştım. Bir Konya'da, bir Ankara'da verdiğim konferansta insanımızdan gördüğüm aynı alakayı ben Diyarbakır'da gördüm, Urfa'da gördüm, Elaziz'de gördüm. Gözlerimi yaşartır şekilde Malatya'da gördüm. Uçak iptal edilince Malatya'ya gidiyorduk. Öğlen vakti haber verdiler. Akşam da konferans var orada. Söz vermişim, gitmem lazım dedim. Bir taksi tuttuk. Taksiyi aldık, taksi yarı yolda bozuldu kaldı. Yeni bir taksi tuttuk. O gün için büyük bir paraydı. 1800 lira verdik. Ve ben de o zaman belki 1800 lira maaş alıyordum sadece. Koşturduk. Arabanın 80 kilometre aşmasını hiç istemem. Fakat 180 kilometre şoförü hep sür dedim. Sür Temürleng'in fillerine komutudur. Sür dedim. Ve ancak saat 11'de oraya varabildik. 8'den saat 11'e kadar. Malatya'ya girerken yolun sağında ve solundaki delikanlılar pür heyecan bekleyişlerini görünce hislerimi aşamadım. Çocuk gibi hıçkıra hıçkıra ağladım. 15 saat yolculuk yapmış, bitmiştim. Arabadan indiğim zaman ayaklarım tir tir titriyordu. Ayakta duracak halim yoktu. Buna rağmen yine de piste sıçradım. Hatta sıçrarken de sıçrayamadım. Kolumdan tuttu ancak çıkardılar. Çünkü başım dönüyordu. Onların bu heyecan dolu hissiyatlarına mümaşat için en azından duygularımı ifade etmeye çalıştım. O gece de oradan hareket ederek Konya'ya geldim. Batı Anadolu'da bir yer. Ben belki Malatya'yı daha ileride gördüm. Fark görmedim, daha ileride gördüm. Hatta belki bazı yerlerde bana genciyle, ihtiyarıyla genç gördüğüm, dinamik gördüğüm bir yer sorarsanız size Malatya diyeceğim dedim. Diyarbakır'dan da aynı intibalarla döndüm. Kaldı ki o zaman birileri, belki tikkocular, belki dev yolcular, belki dev solcular, oradaki vatandaşımızı bazı müsaitleri bu işe, belki bazı hüsnü niyetli kimseleri, hüsnü niyetliydiler, doğru. Bu ülkeyi sömüren Amerika'ya karşı, onun 6. filosuna karşı karşı koyuyorlardı. Ama birileri de onların bu milli, vatani ve topraklarına bağlı bu hislerini, topraklarına bağlı olmanın gerektirdiği bu hisleri istismar etmek istiyordu.
Bir ölçüde Kızıl Kıyamet'in de yaşandığı o dönemde ben tertemiz böyle duygularla meşbu Diyarbakır'dan ayrılıyordum. Elaziz'den de aynı duygularla ayrılıyordum. Elektrikler sönüyordu, belediye reisi söndürüyordu, şu oluyordu, bu oluyordu. Mikrofonla sesleneceğim bir yerde megafonla seslenme mecburiyetinde kalıyordum ama fakat milleti pür heyecan karşımda görüyordum. Ben şahsen Anadolu'nun hiçbir yanında ciddi bir fark müşahede etmedim, mütalaa etmedim. Gücü ve kuvveti temsil edenler yanlış anlayabilirler. Güç ve kuvvet insanın bazı meseleleri yanlış anlamasında insanı yanlışlıklara saptıran dezavantaj bir şeydir. Güç ve kuvvet mantığın cevvaliyetine bazen manidir. Çünkü kestirmeden hedefe varmaya insanı sevk eder. Nasıl olsa ben kaba kuvvetimle bu meseleyi hallederim der, kara kucak güreş tutmaya gider. Oysa ki biraz zayıflığını hissetse, biraz teknik olsa, biraz o insanların hissiyatını dinlese, biraz hissiyatlarına mümaşat yapsa daha yapıcı olacaktır. Ama tarih boyu güç ve kuvvetin bu dezavantaj yanıdır. Bu dezavantaj milletin bir kesimine karşı kullanıyorsa dezavantaj dezavantajdır. Bu açıdan Hz. Bediüzzaman'ın o mevzuda çok olumlu, çok müsbet, engin, günümüzün idrakının çok üstünde bir üniversite teklifinin yanı başında, GAP gibi, belki GAP'lar gibi, belki bir de Güneydoğu projesi olacak, ona ne diyelim, güpler gibi. Ha, Güneydoğu yok, Doğu, ona ne diyelim? Doğu Anadolu, DAP'lar gibi. Projeler gerçekleştirilecek, Doğu ve Güneydoğu ihya edilecek. Bir taraftan maddeten ihya edilecek. Karşı tarafın, dünyanın, bu milletle oynayan dünyanın sesi soluğu kesilecek. BBC konuşamayacak artık. Bilmem nedir, CNN konuşamayacak bu milletin aleyhinde ve tahrik edemeyecek. Bir diğer taraftan da manen bu milletin kalpte, ruhta, vicdanda, histe, duyguda, düşüncede, ilimde diriliş zemini hazırlanacak. Her sahada dirilecek bu ülke insanı. O da ilimli olacak, hususiyle dini ilimlerle olacak. Her yerde, hususiyle Güneydoğu'da ve Doğu'da ilahiyat fakülteleri açılacak ve ilahiyat fakülteleri fünunu müsbete tahsili yapılan fakültelerle müşterek projeler geliştirecekler. Aynı zamanda feza ile alakalı projelerde ilahiyatçıların düşünceleri de alınacak. Kur'an'ın enginliğinden değişik şeyler getirilecek. Ufkumuzu açar. Bizi namütenahi düşünmeye sevk eder.
Bu da bence o master planın ayrı bir yanıdır. Mutlaka bunun üzerinde durulması lazım. Yani GAP gibi, DAP gibi projelerin yanı başında bir de böyle eğitim faaliyeti ve dini hizmetlere önem verme meselesi üzerinde ısrarla durulacak. Böylece Doğu ve Güneydoğu mamur hale getirilecek. Yoksa sadece böyle bir kuvvetle, kuvvetle gideceksiniz, presleyeceksiniz, ezeceksiniz. Eğer presleme ile, ezme ile, bazı sesleri kesmekle bir yere varılsaydı, 70 sene durmadan milleti pestil gibi gelip ezen, paletler gibi üzerinden geçen komünistler bir yere varırlardı. Oysa ki 70 küsür sene hakimiyetlerinden sonra çözülür, gider gitmez hemen arkadan değişik tekevvünler, değişik oluşumlar süreci başladı. Sanki oralara komünizm hiç gelmemiş, misafir olmamış gibi bütün gözler Anadolu'ya dikildi. Anadolu'dan gidecek insanlar beklenmeye koyuldu. Biz gittiğimiz her yerde böyle camilerini açalım, medreselerini, kurslarını açalım diye iştiyakla bizi beklediklerini, ben gitmedim şahsen, arkadaşlarımızı beklediklerine şahit olduk. Aziz Allah, o yüce olan Allah, minarelerde büyüklüğüne şahit olduğumuz Allah Celle Celaluhu, bizi büyüklük duygusuyla mamur kılsın ve inşallah Teala bu mevzuda bizi bekleyen veya bizden beklenen bu işleri hakkıyla eda etmeye bizler muvaffak kılsın. Baskıyla, gücün ve kuvvetin tetişiyle ve terörüyle bazı şeyler halledilseydi, problemler çözülseydi, onu bütün bütün nefi ve inkar etmiyorum. Ruslar bir yere varırlardı. Hakimken ellerini eteklerini çektiler, bir kenara çekildiler, pustular bir yönüyle, Hakka teslim oldular. Kuvvet haktadır. Ve yine o büyük devasa kâmetin sözü. Kuvvet hakta, hakkın kuvvette olmadığına binaen, dünyayı başıma ateş yapsanız, hakikati Kur'aniye'ye feda olan bu baş, zındıkaya teslimi silah etmeyecektir. Ve dilerim onun duyguları, düşünceleri mahşeri vicdanda olması gerekli olan ölçüde ve olduğunun üstünde makes bulur. Onun teklif ettiği, 100 sene evvel teklif ettiği proje gerçekleştirilir ve dolayısıyla da Doğu ve Güneydoğu problemleri kendi kendine hallolur.